Cumartesi iddaa Bülteni ile Nesine TV ekranlarında sizlerle birlikteyiz. Kazançlı bir hafta sonu diliyorum sizlere. Cumartesi iddaa Bülteni'nden de 4 maçlık ideal bir kupon oluşturduk. İlk mücadelem 111 iddaa koduyla Frankfurt Borussia Dortmund karşılaşması olacak. Frankfurt'a baktığımız zaman Almanya'da Bundesliga'da özellikle ligde iç sahada oynadığı tüm karşılaşmalarda gol attığını görmekteyiz. Borussia Dortmund'un ise deplasman karnesine baktığımız zaman ligde son iki maçında rakip ağlara tam 8 gol bıraktıklarını görüyoruz. Skor üretmekte zorluk çekmeyen iki takımın mücadelesinde karşılıklı gollerin kazandırmasını bekliyorum. 1.50'den güzel bir oran var karşımızda. İkinci mücadelem Spor Toto Süper Lig'de Antalyaspor Adanaspor'u ağırlayacak. Saat 19'da başlayacak karşılaşma. Antalyaspor'da Rıza Hoca'nın gelişiyle takım üzerine koymaya başladı. Son 5 lig maçına bakıyorum Rıza Hoca geldikten sonra 10 puan çıkardıklarını görmekteyim. Son 3 maçını kalesinde gol görmeden kazanan bir Antalyaspor var. Rakip ise bu kez Adanaspor. Son 6 lig maçında 5 yenilgi alan, kazanamayan ve deplasmanda galibiyeti bulunmayan ligin son sırasında bu haftada kalmaya devam edecek gibi duruyor. Adanaspor, Antalyaspor galibiyetini burada önereceğim. Oranı ilk yarı bir, maç sonucu bir veya handikaplı bir yazarak burada biraz daha yükseltebiliriz. Devam edelim. Üçüncü mücadelemizi konuşalım. 125 iddaa kodu Bayern Münih, Bayer Leverkusen'la karşı karşıya gelecek. Bundesliga ile sürdürelim tahminlerimizi. Bayern Münih'e baktığımız zaman önce Hoffenheim beraberliği Allianz Arena'da, sonra Dortmund'a Signal Iduna Park'ta kaybettiler. Sonrasında ise Rostov'a 3-2 kaybettiler. Son 3 maç 2 mağlubiyet 1 beraberlik. Açıkçası Bayern Münih'in alışkın olmadığı durumlar. Bu maçta açıkçası bir patlama Bayer Leverkusen karşısında Münih'ten bekliyorum. Maç sonucu için açılan oran tatmin edici değil. Bir patlama dedik, farklı bir galibiyet bekliyorum açıkçası. Handikap alınabilir ama gol bahsine de gidebiliriz. Bayer Leverkusen'in de katkısıyla bu maçta 3.5 gol üstünü görebiliriz. 2.5 üstü banko olarak düşünebilir ama oranı biraz daha yukarı taşımak adına 3.5 gol üstünü de alabiliriz bu karşılaşmada. Son mücadelemizi Brezilya'dan Serie B'den aldık. Vasco da Gama Caeira ile karşı karşıya gelecek. Galip geldiği takdirde hiçbir sonuca bakmayacak Vasco da Gama ve bir yıllık aranın ardından tekrar Serie A'ya yükseleceğini görmekteyiz. Caeira son iki maçında kazanamadı ve hiçbir iddiası yok ligde. Ben Vasco da Gama'nın saha ve seyircisi önünde kazanarak Brezilya Serie A'ya tekrar dönüş yapmasını bekliyorum. Tercihim burada maç sonucu 1 olacak. Cumartesi iddaa Bülteni'nden seçimlerimizle buradaydık. Daha fazlası yine sitemizde editör yorumları sayfasında sizleri bekliyor.